Soru 1. Mustafa Kemal'in eğitim hayatını şekillendiren şehirler ve düşünürler kimlerdir?
Mustafa Kemal'in fikirlerinin oluşumunda, eğitim aldığı Selanik, Manastır ve İstanbul ile görev yaptığı Şam, Sofya gibi şehirlerin siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel yapıları büyük etki sahibidir. Bu şehirlerin çok uluslu ve karmaşık yapıları, Mustafa Kemal'i milliyetçilik düşüncesine yönlendirmiş ve Osmanlıcılık fikrinin yetersizliğini görmesine neden olmuştur. Mustafa Kemal'in düşünce dünyasını şekillendiren düşünürler arasında ise, Fransız İhtilali'nin önemli isimleri Jean-Jacques Rousseau, Montesquieu ve Voltaire, Türk milliyetçiliğinin öncüsü Ziya Gökalp, vatan ve hürriyet şairi Namık Kemal ve fikirleriyle devrimci ruhu aşılayan Tevfik Fikret sayılabilir. Mustafa Kemal bu düşünürlerin eserlerini okuyarak ve fikirlerini analiz ederek kendi dünya görüşünü oluşturmuştur.